Oyuncu İsmail Hacıoğlu, yıllar sonra eski eşi Duygu Kaya Kumarki ile nikah masasına oturdu. İkili, 2016 yılında hayatlarını birleştirmiş, bu evlilikten Yemin adını verdikleri bir kız çocukları dünyaya gelmişti. Ancak aradan geçen 4 yılın sonunda 2020'de yollarını ayırma kararı almışlardı. O dönem Hacıoğlu'nun aynı dizide rol aldığı oyuncu Merve Çağıran ile yakınlaştığı ve bu ilişkinin evliliği bitirdiği iddia edilmişti.
İddiaların ardından Merve Çağıran ile kısa süren bir birlikteliğe yelken açan Hacıoğlu, bu ilişkisini ani bir kararla sonlandırdı. Ardından 2023 yılında oyuncu Aslıhan Gürbüz ile aşk yaşamaya başladı. Yaklaşık 2 yıl süren bu ilişkide evlilikle sonuçlanmadan sona erdi.
İki ayrı ilişkisinden de umduğunu bulamayan İsmail Hacıoğlu yeniden eski eşine döndü. Duygu Kaya Kumarki ile yolları bir kez daha kesişen Hacıoğlu, bu defa geçmişteki kırgınlıkları bir kenara bırakarak kızları Yemin'in annesiyle yeni bir başlangıca imza attı. 5 yıllık ayrılığın ardından çift, dün İstanbul Boğazı'nda düzenlenen sade bir törenle ikinci kez evlendi. Teknede gerçekleşen nikah ve düğünden kareler kısa sürede sosyal medyada yayıldı.
Duygu Kaya Kumarki, ilk ayrılığın ardından sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımlarla uzun süre konuşulmuştu. Özellikle Hacıoğlu'nun Merve Çağıran ile ilişkisi sırasında paylaştığı "arsız güçlü olunca haklı suçlu olurmuş" ifadesi çokça dikkat çekmişti. Kumarki, takipçilerinden gelen mesajlara da şu sözlerle yanıt vermişti. "Bana neden konuşmadınız demeyin. Benim tarzım değil, bulunduğum seviyeden aşağıya bakamıyorum. Her şey zamanı gelince ortaya çıkar. O hep benim yanımda. İlahi adaletini sevdiğim."
Yıllar süren iniş çıkışların ardından yeniden nikah masasına oturan çiftin bu kez daha sağlam bir birliktelik kurmayı hedeflediği düşünülüyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.